Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Yayına bilerek erkenden girdim. Çünkü bu akşam farklı canlı yayınlar da varmış. Daha erkenden bitirmek için biraz daha erken giriş yaptım. Biliyorsunuz ilk yayınımızda Satürn'ün eski inançlarla, mitolojilerle alakasını özellikle etimolojik unsurlar üzerinden göstermiştik, değerlendirmiştik. Bugünkü yayınımızda yine eski inançlara, mitolojilere değineceğiz. Satürn'ün eski inançlarda nasıl var olduğunu, onlara nasıl etki ettiğine değineceğiz ve asıl konumuz olan İslam'la bağlantısına esas bu yayında gireceğiz. Daha ayrıntılı bir şekilde İslam'la bağlantısını da analiz edeceğiz. Ben hiç uzatmadan sunuma giriş yapayım arkadaşlar. İnsanlar zaten sonradan tekrardan izlerler. Şu anda sayımız az ama önemli değil. İnsanlar daha sonra tekrardan izlerler. Evet, bugün Satürn'den İslam'a konumuzun ikinci kısmını işliyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki sunumda bazı eklerin üzerinde durarak özellikle güneş tanrılarının Satürn ile olan ilişkisine değinmiştik. Yine aynı sunumda bazı İslami karakterlerin Satürn ile olan bağlantısını da görmüştük. Bu sunumda konuyu biraz daha genişleteceğiz. İslami bağlantıları çok daha net olarak göreceksiniz ve sunumun son kısımlarında bayağı şaşıracaksınız. Konuyu anlayabilmeniz ve daha iyi kavrayabilmeniz adına direkt olarak İslam ile ilişkisine girmeyip oldukça geriden pek çok mitin kökeninden başladık. Bu sayede Satürn'ün mitoloji tarihinde ne kadar önemli bir yer edindiğini ve dinlere olan etkisini çok daha iyi görebileceğinizi düşünüyorum. Fenikeliler El Satürn'ü baş tanrıları olarak gördüler. Eusebius bize İncil'de Tanrı için kullanılan El isminin Satürn'ün diğer ismi olduğunu bildirmektedir. Bu arada Eusebius kilise tarihi kurucusudur. Aşağıda o bilgiyi de verdim. Yani El eşittir Satürn bu bilgiye göre. Kenan bölgesi ve İsrail'in en sevilen tanrılarından olan El, Roma'da bulunan Satürn ile aynı tanrıdır. İsrail tanrısını Satürn olarak ilan etti. El ve Bel Satürn ile aynı adı taşımaktadır. Asar veya Isor ile bağlantı kurulacak olursa Asar eşittir Osiris eşittir Satürn ve Azer eşittir Mars olarak görülür. Bahar, ateş ve savaş tanrıları ile alegorik bağlantıyı içerir. Ayrıca doğada güneş tanrısı Satürn'dür.
Antik dünyada kralın yaratıcı kimliği Satürn gezegeniyle ortaya çıkmaktadır. Bu Kenanlılarda ele karşılık gelse de Sümer Babil'de karşılığı An veya Anu'dur. O zamanlar Fenikelilerin kralı olan Kronos daha sonra kendisini tanrılaştırdı ve göklere yıldız olarak yerleştirdi ya da tam tersi olarak gökten yeryüzüne indirmiş de olabilir. Bu hikayeler değişiyor. Tam tersi de olabilir. İkisinde de kendisini tanrılaştırmış oluyor. Kronos eşittir Kronos eşittir Satürn. Kronos Fenike versiyonu Satürn'ün, Kronos Yunan versiyonu, Satürn de Roma versiyonudur. Mite göre Yeşaya tahtını kuzeyin en uç köşelerinde bulur. Bu mitte de anlatılmak istenilen yine Satürn gezegenidir değerli arkadaşlar. Yeşaya tahtını kuzeyde buluyor. Burada da Satürn'e gönderme var, bu mitte atıf var. El, Mısırlılar, Suriyeliler ve Samiler tarafından Güneş tanrısı ilan edildi. Filete tarafından bize söylenen Set, Set ve El, El Satürn İsrail'in ilkel halidir. Etiyopyalı tanrı Shiva, Keldanilerdeki Baal Bel de böylece Satürn olur. Satürn, El, Set ve Kıyan, İncil'de yer alan Amos, Çiyan aynıdır. Hepsi bir tanrıdır. Yani bunların hepsi Satürn'ü betimliyor. Onlar böylece hem gezegen hem de tanrı olan Shiva ile özdeşleştirildi ki bu da Satürn'ün prototipleri olan Bel, El parantez içinde, Baal ve Yehova Şabat ile aynı karakterleri içerir. Çünkü Jahava yani Yehova, yaratıcı meleklerin gezegeni olan ve ulusların yıldızlarda evrimleştiği grup veya hiyerarşinin genel adıdır. O grubun gezegenlerinden biri de El, Elohim olan Satürn'dür. El, Bel daha eksiksiz olarak Yunanlıların Kronos ismini verdiği Beliton, Romalılarda Satürn ismi olarak yer aldı. Semitizm'de tüm tanrıların önünde ilk sırada yer aldı. İslamiyet öncesinde ve bir müddet sonrasında da El, Allah ile birlikte ilk ve en güçlü tanrı Hubel'di biliyorsunuz. Hubel de eşittir Satürn'dür. İsrail'in isim kökeni kutsal üç tanrı kombinasyonuna karşılık gelir. Bunlar Mısır'da meşhur biliyorsunuz Isis birisi. Diğeri dünyanın antik çağ annesi olarak inanılan Mısır'daki yine Ra tanrısıdır. Diğeri ise güneş ve saygı tanrısı ve El, Semitik Satürn Fenike tanrısıdır. Bunlar birleştiği zaman Isis eşittir Ra eşittir El, İsrail ismini oluşturuyor. Burada dünyanın antik çağ annesi Isis. Ra dedim sanırım, ben yanlış söyledim. Isis dünyanın antik çağ annesi, Ra güneş ve saygı tanrısı, El de Fenike, Ugarit, Kenan bölgelerinde tapınılan baş tanrı. İsrail isminin oluşumu bu üç tanrının kombinasyonuna dayanıyor. İbranice'de El ve Aden yani Temmuz, Satürn isimleridir. Babil'deki Bel, yaratılıştan önceki sonsuz zaman ve keşfedilmemiş ilksel varlık olarak geçer. Antik günleri anlamak için bu konuyla alakalı Daniel'in 7. bölümünün 9. kısmına bakılabilir. Satürn eşittir zaman, Kronos da eşittir zamandır. Hatta kronometre gibi, kronoloji gibi isimler, zamanla ilgili isimler Kronos'tan geliyor. Aynı kökten geliyor. Buradan da bunun zamanla alakalı olduğunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Şimdi burada iki tane hadis veriyorum ben. Buraya dikkat edin. Ne dedik? Kronos zaman demek, Satürn de zaman demektir. Şimdi burada iki tane hadis var, okuyalım. Ademoğlu zamana söverek beni ezalandırır. Halbuki ben zamanım. Her emir benim elimdedir. Burada bir hadisi kutsi var. Yani Allah'ın belirtmiş olduğu bir söz bu. Ayet olmayıp hadisi kutsi olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da geçiyor ve burada biz Allah'ın ben zamanım dediğini görüyoruz doğrudan. Şimdi diğer hadisi okuyalım. Sakın sizden biriniz vay zamanın musibetine demesin. Çünkü zaman ancak Allah'tır ve zamana sövmeyin çünkü zaman ancak Allah'tır. Tekrardan buyuruyor Muhammed. Bu da Buhari'de, Müslim'de geçen bir hadis. Biz bu iki hadiste Allah'a doğrudan zaman denildiğini görüyoruz. Peki Satürn neydi? Zaman demekti. Kronos neydi? O da zaman demekti. Esasında burada ilginç bir benzerlik var. Bunu fark etmişsinizdir. O yüzden dikkat çekici olduğu için bu hadisleri buraya ekleme gereği duydum. Burada doğrudan Allah'a zaman denildiği için ilginç bir benzerlik var. Devam edelim. Sanchuniathon'un eski hikayesinde büyük tanrı El, yani Satürn, Kronos, dünyanın merkezinde belli bir yerde üstünlük kazanır. Kenan tanrısı El, boynuzludur ve boğa tanrısıdır. İslamiyet'in şeytanı, Yunan'ın Kronos'u, İsrail'in boğası Yahve, Adionas'ın boğası Helios kültürler aracılığıyla taşındı. Hani diyoruz ya hep kültürler birbirlerinden etkileniyor, dinler de bu sayede birbirlerine aksediyorlar. Sonradan oluşan dinler önceki dinlerden besleniyorlar.
Pardon, tek tanrılı dinler çok tanrılı dinlerden besleniyor, onların içinden çıkıyor, evriliyor vesaire, onlardan bahsediliyor. Ayrıca cehennem zebanisi Malik, bu da Molek olarak geçer, eski bir tanrıdır. Boğa şeklindedir ve bu da Satürn'dür. Biliyorsunuz ilk yayınımızda Azrail'in de Satürn olduğunu görmüştük. Zaten Azrail'in betimlemeleri yapılırken çizimlerde yüzü örtülüdür, elinde orak vardır. Yüzü örtülü olan bir şey gördüğünüz zaman bunun Satürn'le ilgili alakalı olduğunu anlayabilirsiniz. Bu Mısır'da Set olarak karşımıza çıkar. Onun da yüzü kapalıdır, suratında maske vardır. Efendime söyleyeyim, Satürn karşımıza çıkar, Set çıkar. Kabe çıkar, biraz sonra göreceğiz. Örtülü olan şeyler karanlık tarafla, kış tarafıyla ilgilidir, alakalıdır. Ona da biraz sonra geleceğiz. Bu arada ben chat'e hiç bakmadım, bir bakayım. Kimler var, kimler yok. Hoş geldiniz arkadaşlar. En başta söylediğim gibi yayınımız aslında 9.30'da başlıyordu ama farklı canlı yayınlar da var bu akşam. O yüzden ben biraz daha erken girip daha erken bitirmek istedim. Hazır zamanım varken. Yani o yüzden zamansız bir giriş oldu. Onun için kusura bakmayın. Tekrardan gelenlere hoş geldiniz diyorum. Ben sunuma devam edeyim. Sami dillerinin tümünde bu kelime ve türdeşleri bulunur. Ugarit dilinde il, çoğulu lem, lm yani. Fenike dilinde l, çoğulu lm, İbranice'de el, çoğulu elim, Aramice'de l, Akatça'da ilu, çoğulu ilanu, Kuzeybatı Sami dillerinde el, generik isim olarak tanrı anlamında ve El isimli tanrının özel ismi olarak iki şekilde kullanılırdı. El ile benzer söyleşti olan il, lila, lilu, eli, eloi, ellil, enlil, el-ilah, Allah, Allah, Eloah gibi isimler çeşitli Mezopotamya dillerinde bir ilahi gücü çağrıştıran isimlerdir. Arapça tanrı anlamına gelen ilahın Aramice kökeni Elah, İbranicesi Eloah'tır. Elden türemiş birbirine benzer sayısız isim vardır. Korkulan bir ataerkil tanrı olan El gibi Elohim, Elyon, Al, Eloah, Elah gibi adlar genellikle tanrının güçlü, büyük, yüce, korkulan niteliklerine odaklanır. Allah kelimesinin kökeni itibarıyla Arapça tanrı anlamına gelen ilahtan türetilmiş olduğu, bunun Arapça, İbranice, Aramice ailesinin bulunduğu Sami dillerin ortak kullanımı olan el ve ilden türetilmiş olduğu daha kabul edilebilir bir görüş olarak öne çıkmaktadır. Bu konuyla alakalı da ben farklı bir yayında açıklama yapmıştım.
Bu zaten çok bariz ortada. İslam öncesi Araplara göre ise baş tanrı El'in Ellat, Manat ve Uzza isminde üç kızı bulunmaktaydı. El bazı mitlere göre bir çöl tanrısı olmalıydı. İki karısı ve bir oğlu için çölde bir sunak yapılmıştı. Birçok tanrıya, en önemlisi de Baal, Haddad, Yam ve Mot isimli Semitik ilahlara babalık yapmaktaydı. El birçok panteonun baş tanrısıydı ve Kenanlılara göre baba tanrıydı. Güneybatı Araplarında El, Lil, Ay ve Güneş'i idare eden baş tanrıydı. Güneş ve Ay aralarında tercih ettikleri yer için savaşırdı. Nitekim Yasin suresinin 40. ayetinde ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir ifadesi var. Burada da sanki güneşle ay birbirlerine yetişmek için kavga ediyorlarmış izlenimi var. Birbirlerini kovalarken gece ve gündüz oluyor fakat yetişemiyorlar. Bu ayetlerden de biz aslında Allah'ın elden türediğini daha net olarak görebiliyoruz. Bu tarz çok fazla örnek var. Zaten isim kökenine baktığımız zaman biraz önce de açıklandı. El-İlah, Allah, elden türediği kabak gibi ortada zaten. Devam edelim. Kuzey Araplarında ise Safa bölgesinde ele ayrı bir tanrı olarak tapınılırdı. Bölgedeki kişi isimlerinde hala Vehbi el, Vehebel, Abdil el, elin kulusu, kulu, kölesi türü isimlere günümüzde rastlanıyor. Ugarit metinlerinde El, tanrıların meclisinin bulunduğu ve toplandıkları Leyl adlı bir dağda oturmaktaydı ve tanrılar topluluğunun en üstünüydü. Burada da esasında Allah'la benzerlikler var. Allah da tahtının, arşının üstünde oturuyor biliyorsunuz. El-Haddad gibi tek bir dua gücüyle özdeşleştirilmedi. Tanrılar divanında durur ve divanın kararlarını açıklardı. Devam edelim. Bu bölüme kadar olan kısımda, yani iki farklı sunum serisinde şunları öğrendiniz. Satürn ana mitte kış tanrısıdır. Karanlığı ve kötü tarafı temsil eder. Bu yüzden örtülüdür, siliktir. Azrail'den Set'e kadar tüm örtülü ve karanlık olanlar Satürn'ü temsil eder. Cehennem zebanisi olan, zebani başı olan Malik de buna dahildir. Aşağıda görmüş olduğunuz görsel Roma tanrısı olan Satürn'e aittir. Gördüğünüz gibi tahtının üstünde bir örtü var. Yunan versiyonu olan Kronos'un da yüzü örtülü heykellerini arayıp bulabilirsiniz. Diğer öğrendiğimiz husus Satürn'ün sembolünün kübik yapılar olduğudur.
Nitekim bu konuyla alakalı ilk yayınımızda bayağı bir açıklama yapmıştım ben. Hatta günümüzde Satürn'ün kutup bölgesindeki altıgen yapıyla bu küp sembolünün özdeşleştirildiğine dair bir komplo olduğundan da bahsetmiştim. Tabii ki bu komplo Satürn'ü küple özdeşleştiriyor buna inananlar ama bunun tabii ki Satürn'ün kutup bölgesindeki altıgen yapıyla alakası yok. O tamamıyla tesadüf. Yani Satürn'ün sembolü küp, kübik yapılar, hatta silindir yapılar da buna dahil oluyor. Küp, kübik ve hatta dikdörtgen yapılar buna dahildir. Burada belirtmişim. Kabe'nin neden kübik yapıda olduğunu, dahası neden örtülü olduğunu ve bu örtünün birçok farklı renk varken neden çoğunlukla siyah olduğunu Müslümanların hiçbirisi merak edip de araştırmaz. Hakikaten Müslümanlar yahu bu Kabe'yi neden örtmüşler? Kirleneceği için mi örtmüşler? Üşüdüğü için mi örtmüşler? Yoksa içine bakmak ayıp olduğu için, yasak olduğu için mi örtmüşler? Bunu neden örtmüşler? Bu konu hakkında herhangi bir sorgulama, araştırma yapmıyorlar. Yani diğer camilerde, diğer tapınaklarda biz bu tarz örtüleri görmüyoruz. Öyle değil mi? Camilerin üstü örtülmüyor. Minareler, kubbeler örtülmüyor. Camiler açık. Yani kirlenme kaygısıyla falan bunun yapılmadığı ortada. Bunun sebebi ne olabilir? Çünkü çok eskiden beri bu böyle. Yani epey eskiden beri bu böyle. İşte şimdi oraya geliyoruz. Nitekim biraz önce açıkladığım bilgilerden zaten az buçuk anlamışsınızdır neden örtülü olduğunu. Müslümanlar bunları araştırıp sorgulamaz. Orasının Allah'ın evi olduğuna dair öğrenmiş oldukları klasik bilgiyle yetinirler. Evet, Kabe kötülük tanrısı olan Set'in ve Satürn versiyonunun sembolüdür. Araplara Yahudilerden geçme bir külttür. Yahudiler ve Müslümanlar binlerce yıldan beri şeytani tanrılara tapıyorlar. Şimdi burada ek bir bilgi veriyorum. Kabe'nin Satürn tapınağı olduğunu doğrudan ifade eden İslam alimleri de var değerli arkadaşlar. Nitekim ben bu konuyla alakalı farklı bir yayında da tekrardan bilgi vermiştim. Tekrardan diyorum, daha önceden yani oruçla alakalı sanırım yayınımda. İslam alimi Mesudi Mucibüz Zeheb isimli kitabında Satürn'ün Kabe'nin Zuhal'in yani Satürn'ün evi olduğunu açık şekilde belirtiyor değerli arkadaşlar. Tabii Mesudi Şii alim olduğu için ona itibar etmezler genellikle bu tarz bilgiler verdiği için doğrudan zaten o Şii diyerek yaftalamaya çalışırlar. Fakat bunu belirten farklı alimler de var. Onlardan bazıları ise, şuradaki yazıyı okuyayım. Onlardan bazıları ise Beyt-el Haram'ın Zuhal'in evi olduğu görüşüne kapıldılar. Zaten sadece bu ev asırlar boyu önemini koruyarak varlığını sürdürdü. Çünkü Zuhal'in evidir.
Yani Beyt-il Haram yani Kabe neymiş? Satürn'ün eviymiş. Satürn onu yeryüzünde vekil bırakmıştır ve süreklilik ve kalıcılık Zuhal'e hastır diyor Mesudi. Bu süreklilik ve kalıcılık da esasında Satürn'ün en uzaktaki gezegen olması ve Güneşin etrafında en uzun dönüşe sahip olması sebebiyle ona atfedilen bir özelliktir. Kalıcılık, süreklilik. Bununla ilişkili bu da. Görmüş olduğunuz gibi İslam alimleri arasında da Kabe'nin Satürn'ün evi olduğunu, tapınağı olduğunu, yani eskiden bu sebeple kurulduğunu belirtenler var. Devam edelim. Evet, sağda Kabe'nin cıbıldak halini görüyorsunuz. Bir fırtına esnasında Kabe'nin örtüsü uçuyor ve Kabe çıplak kalıyor. Yani altında ne var diye merak edenler varsa altında böyle taştan bir duvar var arkadaşlar. Sol taraftaki yazımızı okuyalım. Eskiden Arafe günleri Kabe'yi kırmızı örtüyle örtüyorlarmış. Muhammed bazı özel günler beyaz örtüyle de örttürmüş vesaire. Bunların pek bir önemi yok. Çoğunlukla siyah rengin kullanılması o şeytani karanlığı betimlemek açısından önemli bir done olsa da daha önemli olanı örtülü olmasıdır. Çünkü örtülü olmak biliyorsunuz Satürn'le alakalı, kış tarafıyla alakalı astroteolojiye kadar bunun kökeni gider. Güneş nasıl kışın silikse, çok fazla gözükmüyorsa bununla alakalıdır. Kötülük, karanlık tanrıları ile ilgilidir. O yüzden örtülüdür Kabe'de. Bu arada kırmızı renk de mitolojide genellikle kanı veya karanlık tarafı betimler. Kışın güneş güç kaybeder, ışıklarını yazın olduğu kadar yansıtamaz. Gündüzleri bile kasvetli ve karanlık bir ortam vardır. İşte insanlar karanlıkla ilişkili olan kötülük tanrılarını bu doğa olaylarını gözlemleyerek uydurdular. O yüzden onlar örtülü temsil edilir. Tıpkı Kabe gibi. Söylediğimiz gibi kübik, dikdörtgen tapınaklar ve semboller Antik Mısır tanrısı Set ve onun Roma versiyonu olan Satürn tanrısı ile ilişkilidir. Setan, şeytan, Satan, Satürn türü kelimeler, kötülük tanrısı olan Set'in. Bu arada kötülük derken yani doğrudan kötülük demeyelim de karanlık tarafta olduğu için aslında o da astroteolojide, mitolojide lazım olan tanrı olarak, lazım olan taraf olarak düşünülür. Çünkü kış da lazımdır, yaz da lazımdır. Ama kış karanlık, soğuk olduğu için o yüzden kötülükte daha çok çağrışım yaptırılıyor.
Bunlar Set'in isminden türemiştir. Set ve Satürn çoğu heykel ve resimde örtülü çizilmiştir. Bu kült Araplara direkt olacak, yanlış yazmışım. Mısır yahut Roma'dan değil, onlardan etkilenmiş olan Yahudilerden geçiyor. İyi de Yahudilerin Kabe gibi kübik bir tapınağı yok. Ne alaka diyebilirsiniz. Yahudilerin eskiden bu tarz tapınaklarının olduğu gerçeğini şimdilik kenara bırakırsak, günümüzde her Yahudi Kabe'sini ibadet ederken başının üstünde taşır. Ona da ne deniyor? Tefillin deniliyor değerli arkadaşlar. Burada sağ tarafta görüyorsunuz. Yahudiler ibadet ederken kafalarının üstüne kübik bir yapıyı koyarlar. Buna tefillin derler. Kollarına da ip bağlarlar, sağ ve sol kollarına ve kafaların üstünde bu küp yapısı olur. Bunun sebebiyle alakalı şimdi sol tarafta bir okuma yapacağız. Sağdaki görselde Yahudilerin kafalarının üstündeki küp yapılı nesneleri görüyorsunuz. Yahudiler kafalarında taşıyıp kutsadıkları Kabe'lere tefillin ismini verirler. Yahudiler tefillin denilen kübik, o da genelde tam küp değildir, kübiktir. Yapıdaki Kabe'yi ibadet ederken kullanırlar. Kullanılma amacı Mısır'dan çıkış esnasında Tanrı'nın yardımını hatırlamak üzere onu anmaktır. Tevrat ve İncil ayetlerinde bahsedilir. Esasında bu Mısır'dan çıkış olayı yani uydurma, tarihte böyle bir şey yok. Yahudilerin Mısır'dan çıktı ama Yahudiler böyle bir inanç bina ediyorlar. Böyle bir hikaye uyduruyorlar. Çünkü daha eskiden hani tek tanrılı inanca da geçmeden önceki dönemlerde bu Satürn olsun, Set olsun bunlarla daha ilişkili, daha bağlantılı bir inanç yapıları vardı. O yüzden böyle hikayeler bina ediyorlar. Tevrat'ta ve İncil'de şöyle deniliyor. Bu tefinlinle alakalı. Ve Rabbin şeriatı ağzınızda olsun diye elinizde sizin için bir alamet ve gözleriniz arasında bir anılma olacak. Çünkü Rab sizi Mısır'dan güçlü bir elle çıkardı. Burada ellerinizde bir alamet olacak dedikleri bu ellerindeki sarmış oldukları ipler. İki gözünüzün arasında dediği de kafasının üstündeki bu kübik yapı. Yine benzer bir ayet Tesniye'de geçiyor. Bu sözlerimi kalbine ve ruhuna koyacaksın ve onları bir işaret olarak koluna bağlayacaksın ve gözlerinin arasında totafot olacak. Bu totafot tefillin kafadaki. Mısır'dan çıkış bölümündeki ayette bahsedilmesi yine burada kötülük tanrısı Set'e atıf olduğunu gösteriyor. Çünkü Mısır'dan çıkış bölümünde bahsediliyor. Burada Mısır'da biliyorsunuz Set ve Horus var. Burada yine buna atıf olduğunu görüyoruz ve kübik yapı olmasından dolayı bununla alakalı olduğunu anlayabiliyoruz. Helenistik dönemle birlikte Set'in Roma versiyonu olan Satürn öne çıkıyor. Günümüzde Müslümanlarda olduğu gibi Yahudilerin de bu mitolojik inanç kökleri erozyona uğradı, yani değişim yaşadı.
Evet değerli arkadaşlar, sunumumuz burada bitiyor ama biterken burada ilginç bir detay verdim size. Adeta bilmece gibi. Burada Kabe'nin eski bir fotoğrafı var. Görmüş olabildiğiniz gibi. Burada Kabe'nin üstünde 3 tane beyaz yapı var. Artık taş, muhtemelen taş bunlar ve bunlar nedense bu şekilde bırakılmış. Yani beyaz olarak Kabe'nin genel yapısından farklı olarak ve bunlar 3 tane. Bunları işaretledim ben ve sağ tarafa bir soru işareti koydum. Acaba bunlar nedir diye. Bunun üzerine artık siz düşünürsünüz. Bunu açıklamıyorum <laughs> burada. Ama tahminleriniz vardır diye tahmin ediyorum. Değerli arkadaşlar. Bunu da kaldırayım yayından şöyle. Bakalım chatte kimler var? Kimler yok? Tekrardan kapatmadan önce bakalım. Osiris hoş geldin. Cherry Chaplin hoş geldin. Cengizhan hoş geldin. Zafercan hoş geldin. Altan Işık hoş geldin. Esenlikler Uğur Kurt hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sunumumuz bu kadardı. Bu iki sunumu birlikte izlerseniz Satürn ile İslam arasındaki bağlantıyı daha net olarak anlayacaksınız. Söylediğim gibi doğrudan bodoslama İslam'la olan bağlantısına girmeyip çok daha eskiden başladık. Eski mitlerden, mitolojilerden Satürn'ün bağlantılarına girdik ve burada ilk bölümde özellikle bazı etimolojik kökenler üzerinden Satürn'ün diğer dinlerdeki, mitolojilerdeki tanrılara nasıl etki ettiğini, özellikle güneş tanrılarına nasıl etki ettiğini gördünüz. Kaynaklarını da verdik. Bu bölümde yine ilk kısımlarda eski mitolojilerdeki, dinlerdeki bağlantılarına değindik ve en nihayetinde Kabe ile İslam'la olan ilişkisine de değindik değerli arkadaşlar. Bu konuyla alakalı ikinci bölümdeki kaynakları da ben açıklama kısmına ekledim. Bu arada destek veren arkadaşlara teşekkür ediyorum. De Serbolat, teşekkürler. Bir de kim vardı? Altan Işık. Sana da teşekkürler. Evet değerli arkadaşlar, ben yayını kapatıyorum. Cherry Chaplin, bu yayını da paylaşacağım iznin olursa. Paylaşabilirsin ama üzerinden şöyle bir hafta falan geçsin. Bir hafta falan geçtikten sonra paylaşabilirsin. Sıkıntı yok yani. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.